Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar canım dostlarım, hoş geldiniz. Şu an uzandığım yerden hemen bir yayın açtım. Hızlıca bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Ameliyat oldum arkadaşlar. Halen daha onun enkazından kurtulup da şöyle yüz yüze karşınıza çıkıp o gücü bulamadım kendimde. O yüzden böyle bir yayın açıyorum. Evet can dostlarım, bir hafta önce kanalımdan 6 yıllık emeğim, 6 yıllık çekmiş olduğum videoların hepsi silindi. Ne olduğunu anlayamadan, daha ilgilenemeden aniden ameliyata alındım. Ve o ameliyat beni öyle bir zorladı ki arkadaşlar. Halen daha zorlanıyorum. Dualarınıza ihtiyacım var. Dikişlerim var. Halen daha yaralıyım. Acım var, sızım var. Ayakta çok duramıyorum. Dimdik halen daha oturamıyorum arkadaşlar. Uzanıp o şekilde sürekli bir dinlenme modundayım. Kolay değil. Sonuçta bir bıçak yarası yedik arkadaşlar. Şimdi burası herkese açık olduğu için mahremiyet konusundan dolayı ne ameliyatı olduğumu açıkça belirtemiyorum ama dualarınıza ihtiyacım var arkadaşlar. Evet, videolarımı geri getirebilir miyim hiç bilmiyorum. Bunun için araştırmalarım olacak, çabam olacak. İnşallah geri getirebilirim. Getiremezsem de canımın sağlığı hakkımda bu şekilde hayırlı deyip köşeme çekilip otururum. Baştan başlarım her şeye. Siz yeter ki benim yanımda olun. Benimle birlikte olduğunuzu hissettirin. Bana güç verin. Bu bana yeter arkadaşlar. Bu dönemde yanımda olan arkadaşlarıma, can dostlarıma, ablalarıma, kardeşlerime çok çok teşekkür ederim. Yanımda olmayanlar da varsa canları sağ olsun arkadaşlar. Evet, dediğim gibi videoları getirebilir miyim bilmiyorum. Eğer getiremezsem her şeye baştan başlayacağım. En güzel şekilde yeni videolarla yine sizlerle olacağım. YouTube'u bıraktım mı diyen arkadaşlar olmuş. Allah'ın izniyle YouTube'u bırakmadım arkadaşlar. Yola sizlerle birlikte devam. Eğer YouTube'u bir gün bırakırsam böyle pat diye sizleri habersiz bir şekilde sizlerden helallik almadan çekip gitmek bana da yakışmaz. Sizlerin bana verdiği sevgiye ve değere de layık olmaya çalışıyorum. Onların hatırını da yok saymak olmaz benim için. Ben vefasız değilim arkadaşlar. Sizler benim değerlim oldunuz. Sizler beni sevdiniz. Ben de sizleri sevdim. Dua edin bir an önce toparlanıp tekrardan sizlerin karşınıza çıkayım. Gerçekten hepinizi çok özledim. Canım çok yanıyor arkadaşlar. Hem videoların silinmesi beni üzdü. Hem ameliyatın enkazı halen daha vücudumda etkisi devam ediyor. Dualarınıza talibim. İnşallah bir an önce toparlanıp karşınıza çıkmak istiyorum. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere inşallah.